Türk İHA ve SİHA'larının markalaşması. Dünyada markalaşma konusunda birçok yöntem olsa da asıl yol hiç şaşmaz. Önce bir ürünle marka oluşturulur. Sonra o marka ulusal ya da uluslararası tanınır hale getirilir. Son olarak da o marka üzerinden ürün yelpazesi genişletilerek geniş bir pazar elde edilir. Bunlara en güzel örneklerden birisi çocuklara yönelik çizgi filmlerdir. Önce bir çizgi film aracılığı ile bir ya da birkaç kahraman meydana getirilir. Sonra bu kahramanlar amaca göre önce ulusal sonra uluslararası alanda ünlü yapılır. Daha sonra bu kahramanların adını ya da özelliklerini kullanarak çocuklara yönelik ürün yelpazesi oluşturulur. Bu ürün yelpazesi sakız, gofret, kalem, yatak örtüsü gibi mümkün olan her alana genişletilir. Burada markanın sahipleri için çok önemli iki husus vardır. Birincisi bu isimli ürünlerin telif hakkı. İkincisi ise korsan bir şekilde üretilen taklitleri. Bu hususlarda marka sahibi gerekli girişimleri yapmazsa büyük bir kazancı haksız yere başkasına kaptırmış olur. Tüm bunları neden anlattık? İnternette sörf yaparken Bayraktar, Akıncı gibi yerli İHA ve SİHA'larımızın markasını kullanarak birçok ticari ürün satıldığını fark ettim. İnşallah yıllarını ve emeğini bu işe verenler kazancı başkalarına kaptırmıyordur. Zira uluslararası bir marka oluşturmak çok zor ve ülkemiz de bu hususta oldukça kısırdır. Bedrettin Şimşek, Haber Yerküre.